Emin Bey, bizi hala çağırmadılar. Bir gidip baksanız.
Olmadı ben gidip bir bakayım en iyisi.
Afet Güçverir, Emin Karakaya.
Ay, ya, ba- bağırmayın, bağırmayın. Biz buradayız. Biz buradayız. Nikah memuru buraya gelecek.
Nikah memuru birazdan salona geçecek zaten. Siz de bir an evvel hazırlansanız.
Biz mi?
Yok, bizim nikahımız şey odada kıyılacak.
Salondaki nikah iptal edildiği için nikah memurumuz sizin de nikahınızı salona aldı.
Yok, hiç gerek yok böyle bir şeye. Biz boşu boşuna meşgul etmeyelim orayı. Başka ihtiyacı olan biri kullanır orayı.
Bu saatte zaten salonda nikah yok. O yüzden sizin nikahınız da salonda kıyılacak. Ee, bir iki dakikaya kadar hazır olursak. Tamam, peki.
Ay, ay, yani görüyor musunuz biz ne kadar saklamaya çalışsak bunlar o kadar açığa çıkardılar bu işi. Hadi gidelim bari.
Afet Hanım,
Efendim.
nikah kıyılmadan önce size söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Buyurun.
Bu nikah kıyılamaz.
Kıyılamaz mı? Neden? Ya vaz mı geçtiniz? Ama ben size daha önce eğer sorun olacaksa vazgeçebilirsiniz demiştim.
Hayır hayır, benim için hiçbir sorun yok da.
E kimin için var o zaman?
E,
Emin Bey, e, şahitleriniz hazır değil mi?
şahitlerimiz, e, şahitlerimiz yok ki.
E buluruz, ne olacak?
Nereden bulacağız?
Hı? Ya beyefendiden rica ederiz. Şahidimiz olur musunuz?
Tabii.
Peki bir arkadaşınızı da bulabilir misiniz? Çünkü biz alelacele öyle evlenirken eş dost haber veremedik. O bakımdan kusura bakmayın.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Bir yuva kurulacaksa biz de buna destek olmak isteriz tabii ki. Ee, yalnız hemen içeri geçmemiz zorundayız.
Tabii. Bu kadar.
Refik yine mi şahit oldun oğlum?
Abla dikkat et, yalancı şahittir ha.
Hazır mısınız efendim? Ee, Sayın Afet Güçverir ve Sayın Emin Karakaya çiftimizin nikah törenine hoş geldiniz. Alkışlıyoruz çiftimizi lütfen. Değerli konuklar, bildiğiniz gibi aile kurumu toplumların ayakta kalmasında en önemli kurumdur. Öyle ki aile kurumunu yeterince yaşatıp koruyamamış toplumların zaman içinde tarihten silindikleri...
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun efendim.
Efendim biz her ikimiz de öğretmeniz. Zannediyorum şahit arkadaşlar da bunları tekrar tekrar duymuşlardır. Bir an önce o nikah şeyine geçsek.
Gelin hanımın acelesi var, hemen başlayalım.
Benim...
Sayın Afet Güçverir ve Sayın Emin Karakaya, Kadıköy Evlendirme Memurluğumuza müracaat ettiniz. Yapılan incelemede evlenmeye mani bir haliniz yok. Birbirinizle evlenmek istediğinizi bir kez de şahitler ve davetliler huzurunda rica edeceğim. Siz Sayın Afet Güçverir, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan Sayın Emin Karakaya ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Siz Sayın Emin Karakaya hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan Sayın Afet Güçverir ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Afet Hanım, bugüne kadar size karşı hep dürüst davranmaya çalıştım.
Ne?
Soru zorsa değiştireyim efendim.
Bir dakika, bir şey söylemeye çalışıyor. Evet.
Yani şimdi dürüst davranmıyormuşum gibi geliyor.
E bu zaten formalite evliliği.
Yani dürüst davranmayabilirim, öyle mi?
E, yani bunu bir oyun gibi düşünsenize.
Peki, siz bilirsiniz. Evet, kabul ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Efendim çiftimizi duydunuz. Şahit misiniz?
Evet. Evet.
Teşekkür ederim.
Abla ayağına bas abla.
Bas abla, acıma, ayağına bas. Abi sen bas ayağına.
Abla bas ayağına.
Bas ablacığım, bas bas.
Ay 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 hadi. Ya pardon <laughs> dediler diye. Mecburen şey yaptım.
Hayırlı ve uğurlu olsun. Ayağa kalkar mısınız lütfen? Ee, sizler evlenme talebinizi şahitlerinizin ve davetlerinizin huzurunda da kabul etmiş bulunuyorsunuz. Türk Medeni Kanunu'nun ilgili maddelerine dayanarak Kadıköy Belediye Başkanımız Sayın Selami Öztürk adına sizleri karı koca ilan ediyorum. Kuracağınız yeni yuvada ömür boyu sağlık ve mutluluklar diliyorum. Gelin hanımı öpebilirsiniz efendim. Ben de tebrik edeyim. Kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Evlenme cüzdanını ben gelin hanıma takdim edeyim. Buyurun efendim. Hayırlı olsun. Kutluyorum.
Sağ olun.